Değerli izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Bugün Vivo, birçoğunun bilmediği bir marka, Vivo 2028 modeli. Şu şekilde göstereyim, belki okunur. Bunun ekran değişimini yapacağız. Yedek parçaları bizim elimizde mevcut. Sıfır ekran takacağız şu anda buna. Söktük, biz pilimizi ayırdık. Data kablosu burada, ekran bağlantı kablosu. Şimdi ekranı sökeceğiz. Ekranı söktükten sonra yeni ekranımızın montajını yapacağız. Tabi bu bayağı bir haşlamış. Yani öyle böyle kırmamışlar bu ekranı. Artık parça parça olmuş. Evet, bizdeki metal bir pena ile bunu söküyoruz. Evet değerli dostlar. Bataryamızı taktık. Ekranımız kurudu. Şimdi bir çalıştıralım. Şurada bacaklar var. Bunu biraz bastırmazsak açmayacaktır. Açık halde bir testini alalım. Ondan sonra toplayacağız. Montajımızı yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Güle güle kullansın. Bu şekilde. Evet, gördüğümüz gibi açıldı, çalışıyor. Müşterimiz gelene kadar şu an testini ancak buradaki tuş kombinasyonlarından yapabiliyoruz. Evet, değişim işlemimiz bitmiştir. Teşekkür ediyoruz. Vivo ile sorunlarınız olduğunda aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanal adresimiz.